Evet, sağlıkla ilgili bir haberimize devam ediyoruz. Faydası saymakla bitmeyen cevizin hasat dönemi geldi. Taze cevizler ağaçlardan toplanmaya başlandı. Cevizin yeşil kabuğunu nasıl temizleyeceğini temizleyeceğim diyenler yardımına ise ceviz temizleme makineleri yetişti.
Elazığ'da hasat dönemi gelen cevizin ağaçlardan toplanma işlemi başladı. Vücuda faydası saymakla bitmeyen, uzmanlar tarafından özellikle kış aylarında tüketilmesi önerilen cevizin kabuklarının nasıl soyulacağını düşünen üreticilerin yardımına ise ceviz soyma makinesi yetişti. Ceviz soyma makinesi sayesinde artık ellerde kararma ve tahriş olmuyor. Elazığ merkeze bağlı Sarı Yakup köyünde yaşayan Hacı Arif Gül, çiftliğe aldığı ceviz soyma makinesiyle hem zamandan tasarruf ediyor hem de pratik bir şekilde el vurmadan cevizlerini temizliyor.
Ve bu iki çuvala atıyoruz buna. Bir tarafından posası çıkıyor ve su ile çalışıyor, cereyanla çalışıyor. Bir tarafından da o bir taraftan pisliğini çıkarıyor. Ve o bir taraftan cevizini alıyor. Yani bir taraftan posası bu şeylerinden, hazinelerinden bir tarafından posası ve bir tarafından da cevizi çıkıyor.
Evet.
İsterse atıyorum şimdi cevizi.
Tabii atalım, cevizi atalım nasıl oluyor diye.
Ondan sonra şimdi göreceğiz onun nasıl olduğunu. Bak posaları atıyor.
Buradan posa çıkıyor.
Tabii buradan sağdan posa çıkıyor, sol taraftan cevizi çıkacak şimdi. Tamam. Şimdi makine çalışıyor. Şimdi bir on dakika sürer sürmez ondan sonra cevizini alacağız biz. Adam iki çuval cevizini üç günde dört günde soyacak. E burada geliyor yarım saatte soyup alıp gidiyor. Parası da çok bir şey tutmuyor. Bir çuvalın ikisi aşağı yukarı beş altı lira bir şey tutuyor. Hepsi bu. Onun için değmez yani elde çekmeye. Cevizi kalkıp da evde sormaya. El gidiyor, ayak gidiyor, eller kabarıyor. Değmez. yirmi beş kuruş kilosu kabuklunun. Onun için değmez yani elle kalkıp da uğraşmaya. Ama el ayak kalmıyor. İki çuval cevizi adam üç günde dört günde soyacaktı. Ama şimdi yarım saatte soyuyor. O elle yapmaya değer mi? Değmez.
Taze cevizler önce makineye konuyor, makine taze cevizin yeşil kabuğunu soyuyor, bir bölmeden posasını, diğer bölmeden ise kabuğu soyulmuş cevizi çıkarıyor.